Değerli milletvekilleri, torba yasada ne var çok bilmiyoruz ama olmayan şeyleri biliyoruz. Bu torba yasa içerisinde mevsimlik işçiler yok. Bu torba yasa içerisinde ücretli öğretmenlik yapan fahri Kur'an kursu öğreticileri yok. Bunların maaşı asgari ücretin 3'te 2'si kadar. Bu torba yasa içerisinde EYT'liler, köy korucuları, tanınmayan gaziler yok, madenciler yok, staj mağdurları yok. Bu torba yasa içerisinde kamu mühendisleri yok, sağlık çalışanları yok, mevsimlik işçiler yok, akademisyenler yok. Gayet mağdur bir hayat süren akademisyenlerin maaşı bugün pek çok yerde odacısından, temizlikçisinden bile daha az olduğu halde artık mantar biter gibi üniversite açıldı. Korkarım yarın üniversitelerde ders verecek hoca bulamayacaksınız. Çünkü doktorasını yapmış, doçentlik unvanını yapmış bir adam dışarıda sıradan bir işte bile üniversitede aldığı maaşın 2 katı maaş alıyor. Esasen burada torba yasa içerisinde maaşlardaki dengesizlik, adaletsizlik, çarpıklık gündeme getirilmeliydi. Komşu illerimizdeki, yakın illerde, Çankırı'da, Kırıkkale'deki valiler maaşları ilk yüzün bile içerisinde değil, altında çalışan insanlar kendilerinden fazla alıyor. Aynı kurumda yan yana daha fazla işi yapan, aynı ünvana sahip iki kişi birbirinden farklı maaşlar alıyor. Tabii bunların hiçbiri sizin gündeminizde yok. Gündeminizde sadece size tutuşturulan, gönderilen şu yasalar çıkarılacak denen şeyler var. Ama burada şu maddelerin hiçbirisi konuşulurken çok elzemdi, acilen tatile gitmeden önce çıkarmamız gerekiyordu. Ne olur şunları çıkaralım dediniz, bir şey olmadı. Klasik vurdum duymazlık, meclisi yok sayma, muhalefeti yok sayma, itibarsızlaşmanın bir neticesi olarak bu yasa geldi. İnşallah hayırlı olur. Her şeye rağmen içerisindeki iyi maddeler hürmetine kötü maddelerinde hayırla sonuçlanmasını temenni edeyim. Dolayısıyla deprem bölgesinde 10 ay önce hangi konuları konuşuyorsak, hangi sorunlar gündemdeyse belki bir barınma hariç insanlar çadır ve konteyner buldu. Onun dışındaki sorunların hemen hemen tamamı aynen devam ediyor. Ama bunların hiçbirisi gündemde değil. Burada emekli maaşları arasındaki dengesizlik de gündemde değil. Kamuoyundan tepki geldiği için vermediğiniz diğer emeklileri de torbaya kattınız. Buradan anlaşılıyor ki ey taşeron çalışanları, akademisyenler, ücretli öğretmenler, mevsimlik işçiler, tanınmayan gaziler, sizlere sesleniyorum, hakkınızı sahip çıkın. Kimin sesi fazla çıkarsa, kim konuşursa o hakkını alıyor. Onun dışında ezen ezene bir düzen maalesef gidiyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.